Roger Federer. bin dokuz yüz seksen bir yılında İsviçre'nin Basel kentinde dünyaya gelen Federer, çok sevdiği iki spor dalı olan futbol ve tenise sekiz yaşında başladı. Zamanla tenis sporunu daha çok sevdiğini fark ederek futbol antrenmanlarını noktalayan genç sporcu özellikle sağ el vuruşlarıyla dikkatleri üzerine çekmişti. on üç yaşında İsviçre Gençler Şampiyonu olduktan sonra evinden ayrılarak İsviçre Ulusal Tenis Akademisi'nde eğitime başlayan Federer, profesyonel kariyerine ilk adımı bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunu Dünya Gençler Şampiyonu olarak tamamlamasının ardından atacaktı. Dünya erkekler sıralamasındaki hızlı yükselişi iki bin bir yılında A T P, Uluslararası Tenis Profesyonelleri Turnuvası'nı kazanmasıyla başlayan Federer'in ardı ardına aldığı galibiyetler bir tenis efsanesinin gelişini haber veriyordu. iki bin üç yılına gelindiğinde ilk kez katıldığı Wimbledon Grand Slam turnuvasının da içinde olduğu altı turnuva kazanan Federer'in yükselişi sonraki on yıl boyunca hız kesmeden sürecekti. Erkekler tenis tarihinde on sekiz Grand Slam şampiyonluğuna ulaşan tek isim olan Federer, yirmi beş Grand Slam finali oynayan ilk oyuncu, üst üste en çok Grand Slam kazanan oyuncu, en çok seri başı olan oyuncu gibi birçok unvanı kendisinden önceki rekorları katlayarak elde edecek ve üst üste dört yıl yılın sporcusu ödülüne layık görülecekti. iki bin on üç yılı yaşadığı sakatlıklar nedeniyle geçirdiği en kötü sezonu olan Federer, Fransa açıkta çeyrek, Avustralya açıkta yarı finalde elenince kariyerinin bu şekilde nihayete ereceği konuşulur olmuştu. Gel gelelim amatör bir ruhla idmanlarına devam eden ve hataları en aza indirmek için raket değiştiren Federer, iki bin on dört yılında ülkesine Davis Kupası'nı getirecek ve iki bin on beşteki bininci kariyer galibiyetiyle daha söyleyecek çok sözü olduğunu herkese gösterecekti. iki bin üç yılında kendi adıyla kurduğu vakıfta özellikle Güney Afrika'daki çocuklar yararına üretilen projelere destek sağlamayı amaçlayan Roger Federer, bu ülkede Nelson Mandela'dan sonra en çok güvenilen ve saygı duyulan kişi ödülünü alan ikinci isim olmuştur. Entelektüel kişiliği, örnek aile hayatı ve mütevazı tavırlarıyla örnek bir sporcu olan efsanevi süper kahraman milyonlarca insan için ilham kaynağı olmayı sürdürecek.